Herkese selam, ben Duman. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugün abi sizlerle herkese hediye olarak verilen kutu ve yıldız güçlerini açacağız. Göbe 42 tane yıldız gücümüz ve 7 tane mega kutumuz var. Bugün bunları açacağız. Hatta zaten bundan önce de 3 tane mega kutu vermişlerdi yanlış hatırlamıyorsam. Toplamda 10 mega kutu ve 42 yıldız olacak böylece. Hemen video başlamadan önce söylemem gereken birkaç şey var. Eğer daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız lütfen beğenmeyi, yorum yapıp ve abone olmayı unutmayın. Ve isterseniz hype puanı verebilirsiniz. Ve önceki videodan şöyle bir teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun ki bu skinin çok değerli bir şey olduğunu öğrendim. Sanırsam oyuna ilk zamanlar girdiyseniz, ilk zamanlar oynadıysanız veriliyormuş yıldız şeli diye bir şey. Zaten söyledim ben de ilk başlarda oynadım diye ama en son 3 yıl önce mi ne bıraktım işte muhabbetleri var. Bunu da öğrenmiş oldum. O zaman şimdi şu önceden açtığım 3 tane mega kutuyu sizlere göstereyim. Şimdi hangisinden başlasam hiçbir fikrim yok. Siz hangisinden başladığınız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben Star Drop'lardan başlamak istiyorum abi. 40 tane bunlardan açalım. En sonunda mega kutular kalsın. Zaten az çok biliyorsunuzdur abi. Mega kutular bu oyunda asıl güzel şeyler bence ve evet Ender'den başlıyoruz abi. Hızlı hızlı açalım. Hiç böyle yormaya gerek yok abi. Zaten bir sürü açacağız bugün ve çöp geliyor abi. Süper Ender ve gizemli. Oo, ikinciden gizemli. Hadi bakalım abi. Ne oluyor, ne geliyor? Ve o güzel abi aksesuar geldi. Roket yakıtı. Brock'un bir sonraki saldırısı daha büyük ve daha kötü falan. Güzel güzel iş yapar. Yani saçma sapan ne bileyim emojiler falan ya verme kardeşim, istemiyorum ya valla. Onları verme, bunu ver daha iyi her türlü. Tamam güzel, bunlar iş yapar her türlü abi. Bu arada bir sonraki videoda abimin hesabında oynayacağım ve abimin hesabında gerçekten çok şaşıracağınız bir şeyler var. Eğer onu da göstermemi istiyorsanız yapmanız gerekenleri biliyorsunuz abi. Altta butonlara basmanız yeterli, bir sürü var. <laughs> Hemen şöyle açmaya devam ediyorum abi. Kaçıncı da saymıyorum artık. Yani zaten dediğim gibi 42 tane var. Neden 42 olduğunu da bilmiyorum burada. Ya harbiden niye 42'de durdurmuşlar? Neden 40 değil? Neden 45 değil? Ve destansı hadi bakalım abi. Güzel bir şey ver be. Ne geldi? Ya bak. Allah için bunu oyunda kullanan var mı? Çok merak ediyorum. Gerçekten bak, bunu kullanıyorsanız yazın ya. Lütfen ya. Bunu kullanıyor musunuz abi? Gözünüzü seveyim. Sırf valla saçma sapan şeyler çıkartabilmek için ekledikleri bir şey bence bu. Şu hızlıca açmaya devam ediyorum. Destansı bir daha açık. Bir daha açık. Gizemli güzel. Hadi bakalım abi. Gizemlinin bir üstü daha var değil mi? Efsanevi bakalım çıkacak mı bu videoda ve ne geliyor abi? 500 para. İşe yarar, işe yarar. Sıkıntı yok abi. 500 para bana lazım çünkü param çok yok bu oyunda. Hop Ender çöp abi, cırt bunlar. Ender Ender Ender. Aha destansıya çıktı. Ne geliyor? Yine bundan geldi. Ya benim açık konuşmak gerekirse zaten ümidim bunlarda değil abi. Benim asıl ümidim abi mega kutularda. Siz daha çok biliyorsunuzdur. Bu arada benim bildiğim mantıkta yanlış hatırlamıyorsam ya mega kutulardan vereceklerdi ya da bunlardan vereceklerdi. Neden iki tarafı da verdiler hiçbir fikrim yok abi. Ama sağ olsunlar. Yani çok da umurumda değil niye verdiler. <laughs> Ben açacağım abi, hadi bakayım. Ender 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 Ender. Hadi abi. Bu ne ya? Vallahi ayıp ama ya. Süper Ender. Süper. Yok abi. Çok merak ediyorum. Acaba 42 tane hiç efsane çıkartabilecek miyiz abi? Destansı. Yüksel. Yüksel. Ya destansı ne ya? Üf. 500 tane X 2x. DP katlı. Bu neyi bilmiyorum vallahi bu arada. Bu çıkıyor ama <laughs> harbi hiçbir fikrim yok bunun ne olduğuyla alakalı.
Benim zamanımda yoktu galiba bunlar. Ender, Ender, Ender yok abi, çıkmadı. Mesela Ender'den ne çıkıyor? 25 tane güç puanı çıkıyor tüm savaşçılar için. Yani lazım olabilir mi? Olabilir ama 25 tane de çok az olduğu için bir işe yaramayacak. Bundan da DP katlayıcı diye bir şey çıkıyor. DP katlayıcı, güç puanı. Bu ne abi? Bir efsane verir inşallah. Keşke bir ara yazsaydı ya, şu an şunu açıyorsunuz, şu an bu sayıdasınız falan diye. Allah bilir şu an 20 veya 30'dayız büyük ihtimalle. Ve evet abi, daha birkaç tane gizem dışında hiçbir şey çıkmadı. Şu an birazcık hızlandım ve yok abi. Dur birazcık totem yapalım abi bak. Arkadaşlar şimdi bu Ender'in altındaki yere tıklıyorsunuz. Sonra en alta tıklıyorsunuz. Sonra bir sağ üstte tıklıyorsunuz. Sonra sol alta tıklıyorsunuz. Hiçbir şey çıkmıyor. O yüzden bunu yapmayın. <laughs> Bu arada bir sonraki videoda büyük ihtimalle daha fazla kutu açacağız. Totemleriniz varsa yazın. Birkaç tane totem açarız abi sizin yapmak istediğiniz şeylerden. Şöyle bir yapıyorum ve aha destansı oldu bak bu sefer. Ne oldu? Ya Darli yalvarırım git. İstemiyorum seni. Yemin ederim 25 tane güç puanımı bir şey ondan ver daha iyi ya. Bu ne abi? Hadi yüksel bir daha. Yok yükselmedi. Bir şey diyeyim mi? Galiba bir tane bile efsane gelmeyecek abi. Bir tık şanssızız gibi. <laughs> Harbiden, harbiden bir tık şanssızız gibi sanki ama. Hadi bakalım. Bunu bu arada ne zaman eklediler ya? Bu yıldız şeyleri yok daha eskiden. Eskiden sadece kutular vardı. Mis gibi daha bir sürü şey çıkıyordu. Bundan içinden sadece bir tane şey çıkıyor. O da sprey çıkıyor saçma sapan. Ve o ilk kez kredi çıktı abi. Edgar açmamaya bir tık daha yaklaştı ama yani şapkalı çocuğu açmaya daha var abi. <laughs> O çocuğa ben çok gıcık oldum ama vallahi şapkasıyla vuruyor ya. Gıcık oldum. En gıcık olduğum karakterden birisi büyük ihtimalle. Onu da bir ara çıkartmamız lazım abi. Ve EMZ için şey çıktı. Evet abi çok iyi. Vallahi çok iyi ya. Bu ne abi? Bunlar ne ya? Çok kötü abi. Vallahi var ya bütün işimiz şeye kaldı bizim ya. Yani sandıklar kaldı abi. Mega kutular olmadı mı bilmiyorum ne yapacağız. Hadi bakalım. Of of. Destansı destansı abi. <laughs> Çok kötü. Çok kötü. Vallahi çok kötü. Ya bunu niye eklediniz oyuna abi? Direkt şey ekleseydiniz ya. Çöp ödül vereceğiz diye bir sistem ekleseydiniz. Ve gizemli. Bir anda gizemli oldu, şaşıramadım. <laughs> Tam hapşurum geliyordu bir de. Bakalım güzel bir şey ver ve yani işime yarar ama bir tane karakter bile çıkartmayacağım mı ben şimdi bu şeylerden abi? 42 tane yıldız gücünden bir tane bile karakter çıkartmayacağım mı? Harbiden mi? Ve bitti. Bitti. Şaka mı? Bitti abi. Harbiden bitti. Ha dur, ücretsiz bir şey daha varmış. Dur bunu da alalım. <laughs> Abi şaka gibi. Vallahi şaka gibi ya. Şöyle bir bakıyorum ucuz bir şeyler var mı diye ama yok galiba. Şöyle bir baktığım zaman abi harbiden hiç karakter çıkartamadık. Evet. 32 karakterim var ve çıkartabileceğimiz daha zibilyon tane karakter var bak. Ya zibilyon tane ya. Morlar, maviler var mı mesela? Çıkartamadım yok. Mavilerin hepsini çıkartmışım abi. Sadece morlardan kalmaya başlamış. Hadi bakalım abi. Ama ondan önce dur, şurada da birkaç tane şeyim vardı benim. Bunları açmamıştım. Bunları da açayım bari sizlerle birlikte. Ve efsane çıktı yere bak abi. Abi Battle Pass'ten çıktı. Battle Pass mi ne bilmem ama efsane buradan çıktı. Şaka gibi. 42 tane açtık çıkmadı. Battle Pass'te bir tane vardı, tıkladım çıktı ya. Ne veriyorsun? Bu ne abi? Yıldız gücü. Frank yendi savaşçının gücünü çalar ve hasarı 12 saniyelik %50 artar. Fena değil. İşimiz yarar abi. Vallahi okeyim ya. Bak 1000 paralı çıktı abi. Mis gibi ya. Vallahi mis gibi ya. Gitti efsanevi buradan verdi abi. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Oh destansı da ver bakayım. 200 para eyvallah abi. Hop bu da güzel. Ver kardeşim. Ne çıkıyorsun? Tamam. Bir tane efsane yeter abi. Abartmaya gerek yok.
<laughs> Güzel bu, bir şey değil mi? Bu Battle Pass bayağı iyi şey veriyor ya. 1000 tane falan savaşçı veriyor abi, bayağı iyi. Bir de bu bedava olan versiyon ha. Eğer isterseniz bunda paralı versiyonu alırız abi, sıkıntı yok. O zaman abi de bakalım mega kutuları açma zamanı. Hadi be lütfen ya, 7 tane mega kutu açacağız abi. Sadece 7 tane. Bunda sağ altta yazan sayının bir önemi vardı yanlış hatırlamıyorsam ama tam hatırlamıyorum açıklamak gerekirse. Mesela 4 iyi miydi? Bilmiyorum. Hadi bakalım abi. Bir daha açtık. Sağ altta parlaması lazım ve parlamadı abi. Bu ne ya? Abi kutuyu ver bana. Kutunun rozetini niye veriyorsun? Ne yapayım ben kutunun emojisini ya? Oyuncu simgesi vallahi çok iyi şeyler veriyor. Mega kutu bizi üzme lütfen. 4 yazmıştı, 3 yazdı bu sefer mesela, daha da kötüsü ne oldu? Hiçbir şey vermeyecek. Aynen abi, harbiden hiçbir şey vermedi. <laughs> Galiba 5 yazınca o zaman bir şey karakter gelecek. Ve 9 yazdı, ne? <laughs> Ne oluyor abi, bunun ortası yok mu? Bir 4 veriyor, bir 3 veriyor, bir 9 veriyor. Hadi bakalım, elmas verdi eyvallah. Yıldız gücü, para ve karakter geliyor. Ne geliyor abi? Bu bende var mı? El Primo kostümü. Ve güzel bir kostüme benziyor, yalan yok. Harbiden güzel bir kostüm ve bir daha yanıyor abi. Devam et diyorum. Ne oluyor abi? Bu ne? Yeni kostüm mücevher hükümdar Rico. Bu ne ya abi? Bir şey değil mi? Bu da bayağı güzel duruyor bu arada. Acaba bunlar değerli mi? Ben bilmiyorum ki abi işte bunların değerli olup olmadığını ya. Siz biliyorsanız lütfen yazın abi. Ve evet, mega kutu emojisi. Yani mega kutu versen çok daha mutlu olurum. Yine bir emoji verdi. Yine bir emoji. İki tane şey verdi ve diğeri de onların emojisi olduğu için sanırsam bu kadar fazlaymış abi. <laughs> Harbiden 9 tane yazdı ya, şaka gibi. Hadi bakalım bir daha çıkıyoruz. 5 yazdı. Bir şey çıkabilir galiba bundan. Hadi bakalım abi. Salta bakıyorum ve çıkmadı ya. Of, ne yapayım abi, bu oyuncu simgeleri falan. Yani verme daha güzel. Arkadaşım vallahi şu an 4'teyiz herhalde. Yok 5'teyiz abi. Çok az kaldı ve bu da bayağı çöp çıktı. Hızlı hızlı geçiyorum abi. Hadi 9 9 10 15 falan yazacağım. 4 yazdı şaka gibi. <laughs> Hop 2 1 ve cırt abi, bu da kötü geldi. Hadi ya lütfen, bu son galiba. Tam emin değilim ama bundan da bir şey çıkmayacak gibi abi. Harbiden de çıkmadı ve bitti. Evet bu kadardı. Şöyle bakıyorum açabileceğim başka bir şeyler var mı diye. Sanırsam yok. O zaman abi şöyle yapalım. Önceki videoda zaten çok fazla söylemiştiniz. Bu Shelly'yi 11 level yapacağım abi. Bayağı bir her şeyim bitecek neredeyse. 11 level oluyor değil mi? Aynen abi, hadi bakalım. 11 level'e bastım ve artık maksimumladık. Yıldız Shelly de var, yani oyunun en değerli kostümü de var. Sizin söylediğinize göre tam ben de emin değilim ama bir de şöyle bir şey vardı abi. Dükkanda benim yıllardır şurada bedava hiper şarj diye bir şey var. Bu da Shelly'e özel bir şey. Bunu ben alamadım 11 level olamadığım için, artık bunu da alabileceğiz ve Shelly'yi maxlayalım abi burada. Hadi bakalım. Şöyle geliyorum abi. Zaten direkt buraya geldi. Yıldız gücü ne işe yarıyormuş bu? Hiper şarj falan. Süper fişek %33. Yani güçleri işte, çok şey yapmayın abi. Bir de buna eşya takalım. Ya en mantıklısı herhalde şu sağlığı %50 daha hızlı doldurur ve kalkanlı sağlık doldurma bence abi. Ben şu iki canla alakalı şey alacağım abi. Bence canla alakalı iki şey güzel gibi. Hop şöyle şunu da aldık ve 2K para da böylece harcamış olduk ve artık baya bir paramız azaldı abi. Hemen şuraları taktık mı? Aksesuar olarak da ne varmış? Tamam, daha uzun vurur falan filan. Okey güzel abi, hadi bakalım girelim o zaman bir yer. Okey abi direkt giriyorum diyecektim. Neye girdiğimi bilmiyorum. Direkt tıkladım ama umarım güzel bir moda girmişizdir. Hadi bakalım. Ve tamam, tek konuşamadım. Tek hesaplaşma. Hadi bakalım. Yine herkes yanar dönerli. Bunlar yanlış hatırlamıyorsam abi şeymiş sizin dediğiniz göre. Bu ranklar mı vardı bir şeyler diyordu. Unuttum artık. En son o kadar uzun süre oldu ki video çekeli. Birkaç arkadaşım sağ olsun anlatmışlardı ama abi gelme. Bak şu yıldız gücünü kullanayım, gördünüz mü abi? Daha uzağa vuruyorum ama daha ince alana gidiyor. Gel ya gel. Zınk.
Ne abi, botlarla oynuyorum herhalde ben yine ya. Arkadaş ben kötüyüm diye bana bot atıyor. Vallahi ayıp oluyor ya. Vur abi, vur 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 vur. Kekoyum ben. Zıplayamadım. <laughs> Hop gel abi. Hobidik hobidik hobidik. Tamam güzel. Bu kim? Edgar mı? Atkılı çocuk sen misin? Doğru söyle. Atkılı çocuk. Atkılı çocuk git buradan. Heh. Abi atkılı çocukları sevmiyoruz. Bizim klanımız ismi bu olacak. Atkılı çocuklar sevilmez bizim burada. <laughs> Hadi bakayım. Bak yıldız gücüm şeyim de olacak abi. Yok hiper şarjım arkadaş ne bileyim o kadar çok şey var ki. Hiper şarjı var, yıldız gücü var, aksesuar var. Bizim zamanımızda bunlar yoktu emmoğlu. <laughs> Tamam güzel abi. Ne yapıyor bu? Dur şu şeyi kullanacağım abi. Uzaktan vurmayı kullanacağım. Bu harbiden güzelmiş bu arada. Kullanmayı bilirsen abi. Harbiden baksana tık diye yukarıdan demişim. Uzaktan yok ettik abi. Hiper şarjımız da doldu. Şu an 3 savaşçı kalmış ve bir güçlü adam ya. Şaka mı abi? Ne yapacak bu şimdi bana mesela? Hiper şarjımı kullandım diyecektim. Abi. Abi kekoyum. Ya bastığım yere bakar mısın hiper şarjı? Vallahi boşa gitti. Komple boşa gider mi bir şey ya? Şaka gibi abi. Vallahi komple boşa gitti. Gel. Crow gel, seni severim gel. Yanlışlıkla bunu tek tek attık resmen abi, güzel. Ve yıldız şeli işte, yıldız şeli kardeşim. Bu arada şunu atalım, önceki şeyde verdin. Yıldız şeli verdiydi abi. Dur onu göstereyim size. Bir tane daha yıldız şeli kostümü verdi. Nasıl oluyor hiçbir fikrim yok ama. Aa Ender verdi. Bu ne ya? İstemiyorum git. Çöp çöp şeyler verdin zaten sen. <gasps> Bak şundan vermişti abi. Nerede bu? Heh. Yıldız şeli bak. Bu ne abi? Çakması bu herhalde. Anlamadım. Niye bunu verdi bilmiyorum ama böyle bir şey de var abi. Birazcık karakterleri level mi bassak ya? Benim karakterim leveller çok düşük abi. Mesela bak El Primo yeni yazıyor mesela benim üstümde. Nasıl El Primo yeni olabilir abi? Bir bende Crow full abi. Surge mesela yeni mi gelmişti bize? Hatırlamıyorum. Yeni geldi herhalde. Önceki videoda geldi mi ki bu? <laughs> Bilmiyorum. Hop bir tane daha buradan şey geldi abi. Artık 50'ye yakın oldu herhalde ya. 50 tane abi bundan açtık. 10 tanesi o öncekilerle birlikte kasa açmış olduk. O zaman bu videomuzu burada bitirmiş olalım. Bu video biraz daha böyle kasa açma videosuydu. Eğer bu oyunun devamı isterseniz bir sonraki videoda abi abimin hesabına gizlice gireceğim ve ona da bütün kasaları açıp size o hesaptaki bazı şeyleri göstereceğim. Gerçekten şaşıracağınız şeyler var o hesapta. Onun videoyu beğenmişsiniz. Eğer daha fazla bu tarz videodan istiyorsanız beğenerek, yorum ve abone olmayı gösterebilirsiniz. Başka bir ayarlamak istiyorsanız beğenmişsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Ben şu an fark ettim ama bir tane bile karakter çıkmadı ha. Vay arkadaş ya.